Arkadaşlar. O, o e, aşağı, o, o şalter atmış işte arkadaşlar.
Of, benim ödüm koptu.
O, Abdurrahman'ın interneti gitti. Benim interneti gitti. gitti.
Tamam.
Aa, Apo gelecek ki başta.
Yavaş çekiyorsun.
Aa, Abdurrahman son odun kırmış, bu da burada.
Full elmas setiydik. Murat'ın şansına girdik. Vay be, Murat şansı varmış demek.
Abdurrahman odununla oynuyorum senin kırdığın odunla.
Kimin odunuyla oynuyorsun lan?
Kim senin?
O zaman sus.
Senin odununla.
Murat bu hala de. Yemin et. Bro şarjım bir lan.
Aha odun aldım, suda boğacağım odunu.
Odun artık bize layık değil.
Kime layık?
Puh.
Tam da Abraham'ın bir şey.
Murat bu girmiyor lan. İnternetini kapattın mı?
Yeah.
E neden girmiyor?
Bize bir uğrayayım.
Arkadaşlar şu an crafting açılıp
Ama sen daha demin neden acam yapıyormuş lan bu çocuk harbi?
He?
Sen cam mı yapıyordun?
He.
Camın yakıtı bitmiş Apo.
Aa, Murat girmiyor işte bu ya.
Bu yedekte kalsın. Ne?
Onu yakmadın mı?
Bak.
Her yer. Hava kararıyor arkadaşlar.
Murat. Bence gel tek bloğa gidelim.
E, tamam.
Her ünlüler tek, tek bloğa giriyor ya, tek bloğa. Benim benim dünyama gel.
Sen gir.
Ama ben tek blokta yeni doğduğumuzu için onu kapattın mı?
Yo, video kapatmam.
Kapatsana onu.
Aa, Abdurrahman şimdi ona bloğa geldi. Ben blok.
Başladık.
Ben. Yapma yapma Eymen, sen karışma. E, o bu arada arkadaşlar Eymen de geldi.
Başlıyorum. Tek blokta burada. Hep bir ton ring. Türkçe bilmiyorum.
Birden parmağımı kadar omzum çıtladı.
Türkçe bilmiyorum. Gel buraya koçum.
Ya geldim mi ben?
Geldim oğlum, ben seni görüyorum. Aha, tek bloğa başladım şu an. Korkuyorum. Sonsuzluk bir yerdeyim. İlk önce hemen şey kırıyorum. Aha, in, bay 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 inek çıktı.
Aa, geliyorum geldim.
Kır lan çabuk.
Oy.
Apo yanlara blok hayvan.
<laughs>
Ne?
Bir tane başka blok daha ver bana.
Kır sen.
Ama
Murat'ın çantasına tahta.
O nasıl oldu?
tahtayı kır ama siz odun yapma.
Ne?
Tahta yapma daha doğrusu.
Elimde bitti, taş kaldı.
Aha taş kaldı.
Çabuk onu şey.
Şey yapıyorum.
Tahta yap. Murat düşeceksin ha, seni gittin mi?
Abdurrahman bak eşyalar bende, unutma.
Ha, unuttum. Bay bay.
Şimdi ilk şey yapalım.
Nasıl ses lan?
Abdurrahman.
Hı.
Sende hiç odun var mı?
Bu var.
Ne var? Odun.
Bu var bak.
Yok, o değil. O bana lazım değil.
O zaman dur bunu kıralım,
Aşağı lazım.
Eline kıracaksın.
Murat yere düşsün. Murat düşme. Murat. Aha. Murat düşecek diye çok korktum arkadaşlar.
Yemin et tamam ama ben bunu neden koydum?
Kalsın kalsın, kırma. Kırma.
Ana.
Mal ben sana dedim kırma. Murat.
Hep senin suçun.
Oğlum ben sana kırma dedim deli.
Aa, ben şu tahtayı da şarttım. Selamım gider. Aa, Abdurrahman bak. İki de taht şey çıkıyor ha.
Oğlum tahtayı neden attın?
Al.
Tahtayı neden attın Murat?
Neden?
Hamasın Murat ya.
Neden?
Abdurrahman şunu al.
Tahtayı çubuk yapardık, kolay kırardık hepsini.
Aha. Ama hep senin yüzünden düştüm ama vurdun.
Vurdun mu?
<laughs> Video kayıtlarına bakıyorum.
Şaka yapıyorum, şaka.
Vara gidiyorum lan.
Aha! Yes!
Aa!
Yes!
Apo! Bana geldi hepsi.
Hepsi sana mı geldi?
Hepsi bana geldi.
Tamam. Sen dünyayı uzat, tamam mı? Ben kıracağım. Murat bana onu versene.
Bunu mu?
Evet. Tahta ver ya da.
O sıra sen bak.
Oha elmas!
Elmas!
Elim.
Ama şansımız yaver gülmedi.
Kimin kolu?
Ben bu oyunda üç tane elmas kazanmıştım. Tabletimle.
Hele cimcikle onu. Seni parça.
Ama ben crafting table yapmışım, bir tane daha yapıyorum.
Delisin sen çünkü.
Aa, iki tane eş oldular artık.
Nasıl iş?
Şimdi de çocuklar olacak.
Yaptıramaz. Düğünlerine çağırıyorlar.
Lan.
Sus lan. Ben ne yapacaktım?
Arkadaşlar size ben bir şey söyleyeyim mi? Murat e,
Abdurrahman ben, tüm bloklar bana geliyor da.
bırak la bloklarımı. Ben dedim blok neden geldi?
Arkadaşlar çok önemli bir şey kaçırdık. Abone olmayı sakın unutmayın.
Ha.
Aynen. Abone olmazsanız gece üçte evinize gelirim.
<laughs> Yatağınıza gelirim ben. Ne yapacaksın?
Gece üçte bunların evine gideceğim.
İşte ne yapacaksın evde?
Abone olmayanlara ne bileyim ben.
Götünü silleme çıkacak.
Aman ya.
<laughs> Kafasını vurdum alayım ben.
Sen al.
Murat elim ağrıdı lan benim.
Ağrısı daha iyi olur Abdurrahman, çalışıyorsun en azından.
Ver biraz da ben oynayayım.
Aha.
La bu ne yapıyor?
Murat git bir tane sandık yap, bak gözünü seveyim bir tane sandık yap.
Var mı? Ben yapamıyorum ki hiçbir şey.
Neden? Çünkü sen malsın.
Apo.
Murat kafana dok kafanı şey yap bir.
Uy, yirmi yedi tane şey var.
Aha bir tane kömür aldım. Murat sandık çabuk sandık ya.
İyi bok yedin.
Murat sen bunu bir blok mu yapacaktın lan?
Ha?
Murat sen bunu bir blok mu yapacaktın?
La bekle sen abi.
Ben de ta şuralarda falan.
Bekle abi izle. elli dört tane blok yaptım. Yarım blok.
Aferin onunla dünyayı düz hadi.
Elmas, elmas kırıyor.
Elmas kırayım.
Ne kırak Murat? Seni mi kıralım? Kalbini kıralım Murat.
Ağlar.
Apa bak yükseltiyorum.
Murat bana çabuk versin çabuk.
Çubuk yok bende maalesef.
Var. Yok. Hı.
Apa şunlardan çubuk yap.
Ver.
Bir tane yaparsın ama. İ iki tane pardon. Dört tane de yapabilirsin belki.
Dört tane yaptım. Ee, neden?
Sen altını kır, kırmaya mı çalışıyorsun? Altın demirle kırıldığını bilmiyor musun?
Hı?
Senin demirin var mı?
Hayır. Şeyim, şeyim azalacak için onun için şey yapıyorum.
Onun suyu.
Hayır sakın.
Niye?
Derin kopartırsan kanar. Ama koparmayı şey yapmaya çalış.
Altın kırmıyorum ki ben Murat. Tahta yaptım şeyi hızlı kuruyorlar şeyi. Tahta diyorum taşla.
Yok abi ne? Hiç evet.
Ne çıktıysa bana ver hepsini.
Murat çabuk eve gelmemiz lazım. Aa, küçük kuzu gel. Kuzu kuzu.
Arkada.
Öldü bay bay.
Ben de gideyim ya.
Murat ben bunu orta direğine gideyim kardeşim.
Apo.
Gidersen tüm eşyaları
Bütün eşyaları bana versene be.
Aha dur demir. Hmm, Murat demeden önce havuzu alayım. Bak bir toprak iPhone'un şarj dişi gibi oluyor değil mi?
Herhalde. Al. Arkadaşlar hepsi bana geliyor.
Abdurrahman sen bir şey alıyor musun?
<laughs> Gitti.
Ne?
Ne gitti?
Sen eşya alıyor muydun?
Evet şimdi alıyorum. Şimdi Murat'ı da alacağım.
Adana sabahtan beri ben alıyordum hepsini.
Şimdi alıyorum ben.
İyice büyütmüş.
Bayram ister. Murat dur.
Abdurrahman al. Eğilerek düşmeden şunları. E, Abdurrahman vurma.
Özür dilerim.
Bak e, üstümde demir var.
Ha Murat sen diz. Murat sen diz. Yok Murat vallahi dizemem. Murat ben düşüyorum.
Tamam at. At bir boku da becersen şaşarım.
Al.
Demirle demir kazma yapacağım.
Al.
Elmas gelirse elmas şey yapacağız.
Ya Murat al oğlum işte ya.
La dur dur önemli şey yapıyorum ya.
He.
Abdurrahman al sana bu demirler sadaka olsun.
Annem gibi valizle gelmezlerse şaşarım.
Geldi mi?
Dur. Geldi.
Bak ben demir kazma yaptım.
Aa, la ben düşüyorum.
Murat şunları al sen diz, demir kazmayı bana ver, ben kazıyorum. Murat al. Murat al çabuk onu. Aferin tamamdır. Murat demir kazmayı ver de ben kazıyım. Murat sen de verdin mi?
Dur dur. Elmas gelene kadar yaparım. Sen akşam iki yemeği öldür.
Seninki yemek. Murat akşamki yemeklerden ver.
İki tane balığımız var, iki tane de elmamız var.
Akşamki yemeği yaptık Murat. Bak elmas çıktı, ver lan.
Çıkmadı ki.
Yemin et.
Yemin ederim. Bakayım bir de. Altı çıkmış o kadar. Hadi yemekleri sana veriyorum.
Nasıl burada?
Ben değil.
Ben.
Öyle şey var ya.
Apo.
Aha.
Aa, elmas çıktı, dur kazma. İlk elmasımızı aldım. La horozu nerede öldürdün mal?
Oğlum öldürdüm işte, tavuk var bende tavuk.
Anne.
Aa dur dur. Elmas sırasını bekliyorum ben. Hadi.
E tamam o zamana kadar yükselt.
En başka. Ee, bunu kırıyordu, sen Abdurrahman bunu kırdı.
Bak kaçtı.
Mal Abdurrahman.
Murat bana şey versene, taş. Ocak yapacağım.
Taş.
Hı hı.
Taş var mı ki bende?
Bak sabahtır böyle kazıyorsun oğlum.
İki tane şey varmış la.
Neyim? Al taş.
Ver.
Karşıya geç.
Dur reklam bitti.
Yapma.
Evet lan.
Ağzına şey, bunu yapmaya çalışıyorsun
Aa gitti Abdurrahman taşlar.
Nere?
değil mi? Bunu yapmaya
Murat ver.
Ay, o tarafın
çalışıyorum.
Ha?
kenarlarını.
Ver.
Verdim.
Ben de orayı soyduk yalnız.
E vermemişim.
Ver. Aha aldım. otuz bir. otuz bir tane taşım oldu.
yirmi dört tane verdim ben sana.
Şöyle şimdi ocak yapacağız.
Abdurrahman ben sandık yapıyorum.
Murat'a yemek pişireceğim. Murat'a yemek pişirmek için ocağımızı yaptık.
Sandık.
Ocağımızı hemen şuraya koyalım.
Ha, Abdurrahman kaç dakika olmuş biliyor musun?
Kaç?
Tahmin et. on bir.
Oo, daha çok az.
Düştüm.
Yemin et. Abdurrahman o kadar şey vermiştim sana ya. Allah'tan elmaslar bende Abdurrahman.
Tamam. Ver.
Ne?
Ne?
Ne bekliyorsun?
Oğlum bir şeyler ver.
Neyleri verin?
Elmas.
Oğlum bir şeyler ver de kazak işte, demir kazmayı ver. Murat ben kazacığım, sen düzücüsün, tamam mı?
Ta yok.
Ben olsaydım ben de üzücü olurdum.
Neden Murat? Ben
La ama bana da bir sandık gelmişti ha burada. Sen de önemli eşyalarımı koyuyorum.
Koy. Koy ya Rabbim koy.
Her boku da yapamazsın Abdurrahman.
Murat demir kazmayı ben alıyorum, kazıyorum, sana da bir ödül bıraktım.
Ne bu? Ama mı?
Elma şey, bir şey diyemeyeceğim helal.
Şey koymuş.
Yemeğe havuç koy. Elmayı da balık.
Eyvah koyacağım, sen sakin olsun abi.
Ben sabrımı tutamıyorum.
Murat bir tane elmas yapsa sana vereceğim. Bir tane elmas çıkarsa.
Hepsini koydun ha. Elimde bir şey.
Abdurrahman bir tane daha sandık yapsana.
Tahtam var. Bir dakika bu tahtayı alayım.
Benim tahtalarım varmış. Ben yaparım.
Murat bir tane küçük yabancı geldi, onu öldürebilir misin? Ne olur?
Bakayım. Yabancı sana bakıyor, sana aşık olmuş. <laughs>
Ya bırak.
Ben ondan seni asla yemem.
Murat bu yabancı öldü, düştü. Az kalsın ben de düşüyordum.
Düştü mü?
Hayır, yabancı düştü yani kendi kendine gerizekalı gibi.
Akşam yemeğinde ne yiyeceğiz?
Akşam yemeği ben dolaba koymadım oğlum.
Balık var.
Balık var, elma var.
Elma var.
Ben bir iki tane elma aldım çünkü acıktım.
Havuç var.
Balıkları aldım, söktüm balıkları.
Havuç var da.
Apa ekmeği aldım. Hadi bay bay. Sana bir şey bırakmadım.
Bay bay. Yemin et.
Yemek olarak.
Ah, yemek olarak sen varsın ya.
Sandık iki tane. Bu benim e, Adana kebap olarak düşünüyorum.
Yaptın mı sandık?
Amına koyayım.
Murat sandık yaptın mı?
He.
Sözde aşırı yapıyorum. Şöyle.
Bir tane daha sandık yapabilir miyim? Aa yapıyorum.
Dur ben de yap ben de yapacağım da sandıkları.
Yok abi yeter.
Abdurrahman e, e, dört tane sandık birleştirdim ha. Biliyor musun sen?
Ben de ben de dört tane sandık yaptım. Dur.
Biz e, bu sandık soldakiler soldakiler benim, sağdakiler senin. Tamam mı? Apo tamam mı?
Yapma. Tamam.
Benimkinin önünde fidan olacak.
Benimkinin önünde sen olacaksın Murat.
Yapma ya. Benimkinin yanında Abdurrahman şey olacak. Adı neydi? Küçük blok olacak bir tane. Ama o benim.
Özür dilerim.
Aa.
Elmaslarını çal bence.
Yaptım Abdurrahman.
He.
Yok oğlum bir şey çalmadım ben.
Bak yaptım benimkinin yanına bak. Lan ne yaptın? Altı tane şey yapmış sandık mal. Mal sana sandın alacaksın Abdurrahman abi.
Aa.
Dur.
Hepsi bana mı geldi?
Murat hepsi bana neden geldi vallahi.
Gelmedi ki. Lan Abdurrahman sekiz tane sandık yapmışsın.
Neyse. Oğlum ben ne ara iki tane sandık yaptım.
Madenleri o kırdığımız bloğun yanında.
Murat bence hepsi benim olsun ya.
Yok.
Şu yanımızdaki madenler olsun. Hep, hepimizinki olsun.
İşte madenler olsun yanımızdakiler.
Tamam. Madenler, elmaslar, demirler, şeyleri oraya koyalım. Kömürleri falan.
Tamam.
O sırada kömürler. Ben neden siyahım?
Ama ben bir tane kendime şey yapıyorum, kazma.
Ne kazması?
Demir.
Neden söylüyorum?
Elmas olsa elmas kazma yapacaktım.
Bir dakika bakayım, ben elmas altmış taşı.
İstediğim yere Abdurrahman, herkes istediği yere şey koysun. Eşyalarını.
Murat Goat geldi.
Yemin et.
Yemin edeyim.
Öldüreyim mi?
Öldür.
Goat nerede? Aa, bu Goat mı?
Evet, o Goat değil mi? Cristiano Ronaldo yanımıza gelmiş. Vay vay.
Abdurrahman yüzünü görüyor musun? Sağa bakıyor ha hepsi.
Ben şu an reklam izliyorum. Reklamdan da Barella Nutella.
Abdurrahman bak, hepsi sağa bakıyor.
Selamünaleyküm abi.
Aa kaçıyor. Aa, Abdurrahman kurbanımız kaçıyor.
Aha bir tane daha geldi. Murat şey getir.
Ne?
Şey yok, bir şey yok.
Keşke onun görüntüsünü çekseydin lan.
Ne oldu ki?
Murat getir.
Balta e, başka bir yerine giriyordu.
Arkadaşın yanına gönderdim derken tek yününü alabildim.
Aşık ve
Murat, senle bir rekor yapak mı?
Ha?
Bu videoya en az iki yüz like gelemez.
Gelir.
Gelemez.
Fazlası gelir. Abo!
Tamam, gelirse ne yapak biliyor musun?
Ne yapak?
Gelirse bütün abonelerime benden Meymuz.
Yemin et.
Yeminle. Bugün bugün
Arkadaşlar. Arkadaşlar duydunuz, abone olanları iki yüz abonede memur bakıyormuş ama.
iki yüz tane Meymuz alıp arkadan Meymuzun tanesi ne kadar
iki yüz like dedim eğer gelirse.
Aboneler mi? Abone mi?
Abone abone iki yüz abone olsun.
Ben dedim lafımı çalma lan. Ben demedim lan.
Abdurrahman.
Giderken.
Madenler çıkıyor mu?
Bakayım bende maden var mı? Murat beş tane demirim var. Hemen koyayım.
Sen sandığa bak, bir sürü maden var.
Murat.
Ha?
Dur bir dakika. Sana
Oğlum sen kız gibi konuşuyorsun ha.
Kim?
Abdurrahman. Murat. <laughs>
Komik değil Eymen.
En sus çok komik. Hiç komik değil harbi.
kendime altın kazma yapacağım. Yuppi.
Baba. Şimdi de bebek.
Ama ilk önce ocağımız yok bizim.
Bir bu kadar iyi
Eymen
Bence doğru.
bekliyorum.
sen yapamıyorken iyi de.
Neyi?
Minecraft oynarken çoğu şey yapamıyordu.
Aynen aynen.
Ama ben ne yaptım? Murat'a yardım ediyorum.
Evi kırmayı biliyorum.
Murat'a yemek pişirmek için ocak yapacağım.
Helal olsun la. Helal olsun. Aş, aferin lan, yemek sıkıntı değil de. Sen yine de yap, demirleri falan pişiririz, altını pişiririz.
Ne sıkıntı? Bir dakika, ben şimdi bunları koyacağım. Buldum yer.
Apo hoşlandı.
Koydum koydum. Allah'ıma billahıma koydum. Kur'an'ıma koydum bak Murat.
Anladık, koydun Abdurrahman.
Dur bak. Ee, şimdi buraya üç tane yakıt koyalım.
Aha koymuş, nereye koyduğunu gördüm.
Altın üç taneler ya. Murat bu altınlar benim ha.
Lan neden?
Ben kendim Murat o altınları ben kazdım ama.
Abdurrahman ben elmaslar da benim.
Bak paramızı bin yapalım. Gidip kendimize koyun çağırma şeyi alalım mı?
Abdurrahman. O altınları koy.
Altınları pişiriyorum. Murat bak bir tane elmas çıkartabilirsem söz sana vereceğim.